Merhaba dostlar. Valla şu 871 üstteki eşi de şu Arap dişi. Yavruları da şu. Valla bunlar beni yoracak gibi gözüküyordu. Yavru dün valla performans sergiledi dama inip çıkarken artık götünü kaldırabiliyor. Kuyrukları işte küçük kalmıştı. Onları yoldum şurada. Büyümedi yani. Yeniden çıksın hesabı. Zaten babasının da kirlenmişti. Onunla yoldum. O da bir performanslar sergiliyor. Dönüyor mönüyor. Bir alacağım onları ya yine ana kümese. Siz de takdir edersiniz ki. <laughs> Alalım bakalım ne olacak bakalım. Şu bacanın içine bir şeyler dökülmüş ya. O ne ya? Dur bakalım. Durum bu. Bunu da kayıtlara geçirelim yani. Yani değişik be. Vallahi değişik. Her şey çok değişik. Hadi hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Ya yani şunu dağıttım. Orada şey var ya, ayar vanası <laughs> diyeyim artık. Onu da sökeceğim, alacağım oradan. O motoru mahvettik ya. Şuna bakalım ne kadar kalmış mazot. Alır mı buradakini? Almaz hepsini. Bak düştü borusu. Ya bugün kuşları açacağım. Yine aynı şeyi yaşadım biliyor musun? Dejavu gibi. Yani bak Karen oğlum da burada yani ama anasına uyuyor, bizi aramıyor abi. Anasına uyuyor, bizi aramıyor. Bu da diplomam yani. Ya. Yani evlatlarımız falan filan, askerlik falan filan. Bu da benim biraderim galiba. Baksana. Eskittiler lan bizi. Yani pelet gelecek. Bir 500 kilo daha pelet aldık. Yani az kaldı çünkü. Ha kuşları aynı şeyi yaşadım yani. Dejavu gibi. Abi olmadı yani. Hiç olmadı. Tam çıktım atölyeden böyle. Lan hava bozmuş. Yağacak gibi. Dedim uçurmayayım yani, bu havada olmaz. Yemi verdim. Ya 10 dakika geçti geçmedi. Hava günlük güneşlik açtı. Oldu mu yani bu şimdi değil mi? <laughs> Ama yapacak bir şey diyemiyorsun yani. Bunu şikayet edeceğimiz bir merci yok yani. Durum şekil bu. Geldik bilgisayarımızın başına. Bakalım ne oldu videolarımız. Devam ederiz. Hoşça kalın. Ya.
Günaydın arkadaşlar. Bak Taşköprü Devlet Hastanesi'ne getirdim annemi. Babamla içeri girdiler. Bir randevusu var işte. Muayene, kontrol falan filan. Ben de bekliyorum. Hava güneşli ama don yapmış yine. Vallahi bizim hanın önüne de Taşköprü'ye de don yapmış yani. İnşallah o tek bir yavru var, onu kalkmamışlardır. Gerçi kalkacak gibi de durmuyorlardı. Yumurtalara bir şey olmamıştır inşallah. Bilmiyorum vallahi ya. İşte canımı sıktı bu don olayı ya. Ne lan bu her gün don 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 don. 10 gün 15 gündür yoktu yani. Yine başladı. O canımı sıktı. Arkadaşlar WhatsApp grubunu hatırlatmak istiyorum. WhatsApp grubunu şenlendirelim. Herkes kanalı olanları, videolarını, osunu busunu paylaşsın. Abone olalım, like atalım. Şu algoritmaları o şekilde atlatabiliriz diye düşünüyorum. Yani faydası olacağına inanıyorum ki olur yani. Hani şöyle 50-60 kişi olsak, biri bir video paylaşıyor. 50-60'ımız birden yüklensek like'a, izlenmeye, yoruma mutlaka algoritmayı dağıtır yani. Mutlaka dağıtır. Ben de işte hain planlarıma devam ediyorum. Lost in Africa kanalımı şenlendireceğim bakalım yakında. Bayağı bir çalışmalar yapıyorum. Sponsor arayışım hala devam ediyor. Orada da güzel şeyler olacak. O kanal zaten koşmaya başladı gizliden gizliye. Onu devam ettireceğiz bakalım. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Başka kanallarım da var. Onları şimdilik paylaşmıyorum. Biraz daha böyle hareketlensin. Ama çünkü onlar hep yabancı, İngilizce olarak kanallar. O kanallara şey yapmıyorum yani. Şimdi size söylemiyorum. Daha ileride bu WhatsApp grubunu şenlendirirsek atarız oraya. Herkes like atar, bir şey yapar falan yapar filan yapar. Durum bu sevgili dostlar. WhatsApp grubunu unutmayın. Gruba katılmak isteyen bana ulaşabilir. 0553 856 64 37 numaram. Yani ekliyoruz şimdiden birilerini. Sağ olsunlar, ilgi göstermeye başladılar. Biraz çoğalalım yani. Şöyle dediğim gibi en kötü en kötü bir 30-40 kişi olalım. Zaten 16-17 kişi var diye görüyorum. Bakalım, dur bakalım ne olacak. Hadi hoşça kalın dostlar. Devam ederiz. Uçmak istiyorlar ama uçmuyorlar. İşte hava hafif rüzgarlı. Bir şey yapıyor. Savurdu. Birkaç tanesini bakalım. Arkaya bir yere gittiler. Gelecekler mi? Ben de bekliyorum. Biraz taş yesinler. Bak 814 uçmak istiyor. Onunla uçan yok, eden yok.
Yani anlam veremiyorum bazı şeylere. Bak bak bak. Bu ne? Yabani. Şimdi onlara tuzak yapacağım bu kutuyla. Yeri kazacağım. Şunlar biraz havalansın. Halledeceğim. Yavruyu da açık bırakıyorlar çünkü, biliyor musun? Bak 871 erkek. Yavruyu açıkta bıraktılar gittiler, olmaz. Biraz taş yesinler abi. Bak 814 hala uçmanın peşinde. Uçmak istiyor abi hayvan. Bunlar alıştım herhalde, hep böyle yapışacak, çok güzel olacak. Durum bu. Hadi hoşçakalın. <laughs> Dakika bir gol bir. Şeyle yakaladım ya. Kepçeyle yakaladım. Çat diye de yakaladım vallahi. Biraz çıkarmak uğraştırdı. Ama dişi galiba ya. Dur bakalım. Çift tane alalım. İnceleyelim bunu biraz. Şunu da şeye yapacağım ya. Çünkü küçük kümesi büyütürsek, yükseltirsek yan cam kapanacak ya. Kapıya yapacağım, kapıya. Yani aydınlık girsin diye. Zaten baca var. Yani şu alttan giriyor, kapının altından giriyor. Her türlü havalandırmamız var yani. Kümes havalanıyor yani bir şekilde. Ama o cam da tabii fayda sağlıyor muydu? Sağlıyordu. Nasıl yaparız bilmiyorum. Bu da camlı hazır. Uğurlu camlı. Bilmiyorum bakalım. Burayı da böyle boyadım hani. Sprey boya bitiyordu. Bari dedim buraya harcayayım. Önemli bölge hesabı. <laughs> Arkadaş yok böyle bir şey ya. Vallahi billahi ya. Dur bakalım ne olacak. Şunu da şey yapacağım ya. Bazı kuşlar rahat rahat çiftleşemiyor. Alacağım koyacağım dışarıya ona. Şu plastiklerden şey yapacağım onu, kafes gibi. Orada rahat rahat çiftleşsinler abi en azından. Ya da gerek yok öyle bir şey. Ne o ya, değil mi? Hadi bakalım. Hadi hoşça kalın. <laughs> Merhaba kızım. Bu dişi lan. Dişi bu, dişi. Dişi abi hiç. Yani ilafsız dişi. Su içiyor mu acaba? Ne kadar da yoz yoz bakıyor ya. Hakikaten bunlara boşuna yoz demiyorlar. Korkunç yani bakıyor. Yani küfür etme lan. Kötü bir şey için yani şey yapmadık, seni yakalamadık. Çiftleştireceğiz, eşleştireceğiz. Kanın lazım bize. Yani su içti herhalde ya. Dur bakalım.
Bakayım. Bak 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 bak. Bak. Gitme, erkeğe de benziyor lan bu genç erkeğe. Dur bakalım belli olacak. Biraz dursun burada. Suyu da keşfetsin. Yemi de keşfetsin. Bakalım ne olacak. Şimdilik hoşça kalın. Kefçil, yani uçum kümesini korkuttum. Şunun ucuna şöyle sarı poşet yaptım. Gittiler şu dama kondular. Ya böyle bir salaklık var mı? Gümüş yavru bir iki tur attı. Beni şaşırttı. Şuraya kondu. Oradan kalktı bununla kefçille biraz uçtu ama gitti şu arkalarda bir yere kondu. Ya böyle bir salaklık olamaz ya. Ya vallahi billahi böyle bir salaklık olamaz. Onlar da orada bak. Artık oranın kuşları sanki. Beni küfür ettiriyorlar ya vallahi billahi. Ya bu çok sinirlendiriyor beni bunlar ya. Vallahi bak ya. İnanılmaz sinirlendiriyorlar yani yeri geliyor. Ha böyle olmaz ya. Uçuyorsan oraya gitmek nedir yani? Amına koyayım, silah olacak atacaksın amına koyayım vallahi korkudan. Oradan da kalkacaklar yani. Neyse bakalım, dur bakalım.